Lifestyle'da bu hafta modaya Zeynep Hanım'la yeni bir soluk kazandırıyoruz. Markasından tarihi, kültürü ve bugünü harmanlayan kadın moda markası olarak tanımlayan Zeynep Salah'ı gelin daha yakından tanıyalım. Ardından mükemmel ürünlerine göz atmaya başlayalım. Zeynep Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler siz.
Bizler de çok iyiyiz. Ürünlerinize göz atacağız birazdan fakat öncesinde biraz sizleri daha yakından tanımak istiyorum.
Tabii ki 1983 Kastamonu doğumluyum. Ankara Üniversitesi Tekstil Tasarım Bölümü'nden mezun oldum. Sonrasında 16 yıl boyunca tekstil piyasasında aktif olarak çalıştım ve devam ediyorum.
Uzun zamandır bu sektördesiniz Zeynep Hanım. Ardından da markanızı oluşturmaya karar verdiniz. Bu süreç nasıl gelişti peki?
Evet, uzun yıllar çalıştıktan sonra bu kadar çok çalışıyorsam eğer neden kendim için bir şeyler yapmıyorum diye düşündüm ve kendi markamı kurmaya karar verdim. Bu bir sene içinde falan gerçekleşti aslında. Kurduktan sonra da 1,5 ay içinde bir koleksiyon hazırladım ve Moskova Fuarı'na katıldım. Bu şekilde başladım.
Süper. Bayağı hızlı gelişmiş aslında.
Aynen.
Peki küçüklükten beri ilginiz var mıydı bu sektöre, modaya?
Tabii ki, tabii ki. Küçükken hep dergilerden keserdim, bir şeyler çizerdim. Anneme gelinlik çizdirirdim. Hep böyle bir şeyler vardı küçüklükten beri. Zaten ortaokul, lise, kız meslek lisesinde okudum ben ortaokul ve liseyi. Burada da giyim branşını hep seçtim. Ve hayatım boyunca aslında hep giyim, tekstil bir şekilde vardı içimde.
Süper. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürdüğünüzü söyleyebiliriz öyleyse.
Aynen, kesinlikle.
Şu anda hangi koleksiyonların sunumunu gerçekleştiriyorsunuz? Hangi ürünlerin tasarımını yapıyorsunuz? Biraz bizlere anlatır mısınız?
Tabii ki. 2021 kış koleksiyonunu şu anda açtık. Koleksiyonumuzda trench coatlardan oversize ceketlere, elbiseler, ikili takımlar, ceket pantolon, ceket etek şeklinde, bluzlar, etekler. Aslında hemen hemen her şeyi yapıyoruz.
Tüm ürünlerin tasarımı size ait.
Tamamen bana ait, evet.
Süper. Gerçekten nasıl yetişiyorsunuz hepsine Zeynep Hanım?
Yetişiyoruz.
<laughs> Zor oluyor mu?
<laughs> Evet. Zor olmuyor aslında. Ben şey diyorum, bu kış koleksiyonunda 3 aylık biliyorsunuz bir Covid dönemine girdik ve hepimiz evlerdeydik. Hayatımda ilk defa 3 ay boyunca oturup koleksiyon hazırladım diyorum. Yani şu 16 yıl boyunca ilk defa.
İyi olmuş bir yandan sizin için aslında. <laughs>
Evet, öyle bir güzel tarafı oldu benim için.
Ama bir şekilde akıyor kendisi ve hani çok zorlanıyorum diyemem tasarım anlamında.
Nasıl gelişiyor peki? Evet, tasarımlarınızı oluştururken daha çok nelerden ilham alıyorsunuz? Bu süreci bizlerle paylaşır mısınız?
Ben tarihi çok seviyorum. Yani geçmişi çok seviyorum. Özellikle 70'ler döneminin o kadınların duruşunu, o zarifliğini, elegantlığı, o kıyafetleri giydiklerindeki tavırlarını çok beğeniyorum.
Kesinlikle.
O dönem bana gerçekten farklı şeyler hissettiriyor. Yani hem kültürü, o yaşadıkları hayat tarzı, insanlara olan saygılarına kadar hepsi gerçekten beni çok etkiliyor.
O zamanlarda yaşamak ister miydiniz 70'lerde?
Kesinlikle, kesinlikle isterdim.
O zaman da yine tasarımcı olarak mı peki yaşamınızı sürdürmek isterdiniz peki?
<laughs> Yüksek ihtimalle.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki Zeynep Hanım, tasarımlarınızda nasıl bir yol izliyorsunuz? Bu süreci bizlerle paylaşır mısınız?
Tasarım süreci aslında ufacık bir duyguyla başlıyor ve o koleksiyonun sonuna kadar büyüyerek devam ediyor.
Siz hangi duygularla başlıyorsunuz peki daha çok?
Kesinlikle geçmişten ilham aldığım için bu duyguyla hareket ediyorum. Yani o geçmişteki insanların yaşamları, tavırları, duruşları. Ben kesinlikle buradan hareketle, yani o ufacık bir duygu büyüyerek, katlanarak koleksiyonu oluşturmamı evet sağlıyor.
Çok güzel sonuçlar oluşturuyor. Süper. Peki dönemimizin kadınları, yani 70'lerden bugüne geçecek olursak şu anda hangi modeller, hangi renkler daha çok tercih ediliyor?
Evet, biz geçmişte zaten günümüzü harmanlayarak bir marka yarattık. Bu sezon koleksiyonumuzda doğanın tüm renklerine hakimiz. Yeşiller, safranlar, bejler, camel'lar, kiremitler, tabii ki siyahlar olmazsa olmaz, her zamanki gibi.
Her zaman.
Doğanın tüm renkleri diyebilirim.
Kumaş olarak peki hangi tür kumaşlar daha çok tercih ediliyor?
Daha çok doğal kumaşları biz tercih ediyoruz. Polyester kullanmıyoruz diyebilirim. Doğal elyaflar, yün kumaşlarımız, su geçirmeyen trenç kumaşlarımız. Daha çok doğal, işte doğaya yarar, kesinlikle doğaya bir dönüş var zaten.
Doğaya bir dönüş aslında.
Bunlara çok önem veriyoruz.
Dönemimizin kadınları hangi ürünlerinizi daha çok tercih ediyor? Biraz daha rahatlıktan yanayız gibi hissediyorum çünkü ben.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu sezon en çok sevilen parçalardan biri trench coatlarımız. Ondan sonra oversize ceketlerimize inanılmaz bir talep oldu. İnsanlar artık daha rahat, daha cozy kıyafetler giymek istiyorlar aslında.
Evet.
Ceketlerimiz, tulumlar mesela bu sene gerçekten bir talep var.
Tek parça da rahat oluyor aslında bir yandan.
Tek parçalarda özellikle bir ilgi var aslında. Çünkü giyip çıkmak istiyor.
Kombinleme derdi de yok.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Sizler peki kombin önerilerinde bulunuyor musunuz?
Müşterilerimiz geldiği vakit kesinlikle bir kombin yapıyoruz. Çünkü bir trench coat İçine bir ceket ya da gömlek, bir pantolon. Daha çok seviyorlar aslında o şekilde.
Yani onlar da kolay ve kullanışlı oluyor.
Onlar için de işi rahatlıyor aslında. Onların da işi rahatlıyor ve daha rahat ediyorlar.
Sosyal medya üzerinden de peki kombinlemeler gerçekleştiriyor musunuz?
Sosyal medya üzerinden kombinleme yapmıyoruz aslında. Zaten moda fotoğraflarımız şekilde, işte katalog fotoğraflarımız online sitede yine aynı şekilde. Çekimlerde özellikle bir kombin yaptık mesela. Biraz oradan gitmeyi seviyorlar. Daha çünkü fashion görünüyor. Bu şekilde.
Peki geri dönüşler nasıl oluyor? Sizleri tercih edenler tekrar tekrar tercih ediyor diyebilir miyiz Zeynep Hanım?
Geri dönüşümler çok güzel. Çünkü ben gerçekten kaliteye ve dikişe çok önem veriyorum.
O gerçekten çok belli oluyor zaten.
Teşekkürler. Sanırım bunu onlar da görüyorlar ve bugüne kadar ne online satışlarda ne buraya gelen müşterilerimiz tarafından negatif hiçbir şey almadık.
Süper.
Bu da bizi gerçekten mutlu ediyor.
Aynı zamanda dizilerde, ünlü isimlerde sizin ürünlerinizle, tasarımlarınızla karşılaşıyoruz Zeynep Hanım. Bu başarıyı nasıl sağladınız peki?
Benim şöyle bir kuralım var. İSŞ kuralı.
Bu kuraldan bahsedelim öyleyse biraz.
<laughs> Evet, bu kural ne derseniz işlevsellik, sadelik ve şıklık.
Üçü bir arada.
Üçü bir arada gerçekten ve benim olmazsa olmazım diyebilirim. Sanırım insanlar da bu üç kuralın hepsini onları giydikleri vakit hissediyorlar. Bunu alıyorlar bence. Bundan kaynaklanıyor olabilir diye düşünüyorum.
Sohbetimizin başında da belirttiğiniz gibi pek çok uluslararası fuara katılıyorsunuz. Moskova, Paris başta olmak üzere. Bu fuarları bizlere biraz anlatır mısınız?
Bizim için çok önemli yurt dışı fuarları, uluslararası fuarlar. Çünkü bir Türk markası olarak yurt dışında Türkiye'yi temsil etmek çok önemli. Yurt dışında var olmaya çalışıyoruz. Bunun için de yurt dışındaki uluslararası fuarları takip ediyoruz. Moskova, Paris, bu Covid'den dolayı bu sezon gidemedik fuarlara. Ama önümüzdeki dönemde inşallah bu Covid'siz dönemde New York düşünüyoruz.
İnşallah.
Çünkü New York'tan da çok güzel müşterilerimiz var. Bunlar çok önemli. Yani yurt dışında olmanız gerekiyor. Yani yurt dışında ülkenizi bir şekilde temsil etmeniz gerekiyor ve çok da güzel tepkiler aldık. Çok güzel müşterilerimiz oldu. Memnunuz.
Ülkeyi temsil ederken bir yandan aslında bilinirliğinizi de artırmış oluyorsunuz.
Tabii ki.
Bu da sizin için olumlu bir geri dönüş sağlıyordur.
Kesinlikle. Kesinlikle. Dünya aslında çok küçük. Aslında çok büyük derdik. Ama aslında küçücük.
Artık öyle olmadığını fark ediyoruz.
Evet. Bir uluslararası fuarda dünyanın her yerinden insanla karşılaşıyorsunuz. Dünyanın her yerinden insanlar gelip ürünlerinizi görüyor, sizinle tanışıyor. Gerçekten çok büyük fırsatlar bunlar.
Çok güzel. Peki 2021 kış sezonunda hangi renk ve modellerle karşılaşacağız daha çok?
Dediğim gibi doğanın tüm renkleriyle karşılaşıyoruz. Oversize ceketler, vatkalı ceketler, annelerimizin o vatkalı dönemleri tekrar geri geldi. Gömleklerde yine vatkalar, ceketlerde vatkalar, ekoseler, kaz ayakları, bunları göreceğiz.
Peki bir kadının gardırobunda kesinlikle olmazsa olmaz diyebileceğiniz tasarımlarınız var mı?
Kesinlikle var.
Bunlardan da biraz bahseder misiniz bizlere?
<laughs> Siyah bir elbise kesinlikle olmazsa olmaz.
Kurtarıcı her zaman.
Kesinlikle her zaman kurtarıcıdır.
Evet.
Güzel kalıplı bir trench coat. İçine ne giyersen giy, içine istersen eşortman giy, istersen pijama giy.
Renk olarak peki hangisini önerirsiniz?
Yani renk olarak ben yeşilden, hakiden yanayım her zaman. Çünkü her şeyle kombin edebileceğiniz bir renk. İçine ne giyerseniz giyin çok güzel taşıyacak bir renk.
Modaya olan tutkusuyla moda dünyasında başarılarla isminden sıkça söz ettiren Zeynep Salah'la sohbetimizi burada noktalıyoruz. Yepyeni konu ve konuklarımızla Lifestyle'da hayatlarınıza yeni soluklar kazandırmaya devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.